Adana Umut Der Gıda Bankası olarak bize müracaat eden Suriyeli mağdur aile sayısı 700'ü geçmiştir. Ay başında normalde yardımlarımızı, dağıtımımızı yapmıştık. Ama bugün gerçekten dikkatimizi çeken bir olay oldu. Saat 2'ye kadar 32'den fazla aile müracaat etti. Yine bunlara yaklaşık aile sayısını 4'ten çarparsak düşünün 120 kişi bulur. Bunların gıda, giyim, ayakkabı yardımında bulunduk bunlara. Gerçekten hayır kurumlarından, sivil toplum kuruluşlarından, hayır sahiplerinden katkılarını artırmalarını istiyoruz. Gerçekten durumları acı, ani olarak gelmişler, hala gelmeye devam ediyorlar. Hayırseverlerin, hayır sahiplerinin yardımlarını bekliyoruz. Yani düşünün saat 2'ye kadar, yani saat 9'dan 2'ye kadar 32 aileden fazla müracaat oldu ve bunlara yardım etmeye çalıştık.